Ali Mahir Başkan sakin ol dedi.
Sen bize lazımsın lan.
<laughs> Sen bize lazımsın.
Bilmiyordu ki arkasında böyle bir DJ var.
Sükunetle konuş dedi. Çünkü sarayda bir abi var. Ali Mahir'le benden nefret ediyormuş. Bizi hiç sevmiyormuş. Her gidene de sevmediğini söylüyormuş. Ben de bunu duyunca geçen akşam televizyonda söyledim. Frankfurt'ta da söyledim, bir de burada söyleyeyim. Erdoğan hayatında ilk defa doğru bir şey söylemiş. Bizi sevmiyor. Ve onun sevgisini hissetmemek kadar güzel bir duygu yok. Düşünsenize. Şöyle sevdiklerine bir bakın. Esad'a bakın, Kaddafi'ye bakın, Saddam'a bakın, Mursi'ye bakın, Hüsnü Mübarek'e bakın, Zeynel bin Abidin'e bakın. Adamın sevdiği yok olup gitti. Allah onun sevgisinden bizi mahrum bıraksın inşallah. Ama o bunu niye söylüyor biliyor musunuz? Çok rahatsız bizden. İstiyor ki çiçek böcek konuşalım. İstiyor ki et diye süt diye karışmayalım. İstiyor ki halkın derdiyle dertlenmeyelim. İstiyor ki Cumhuriyete sahip çıkmayalım. İstiyor ki zindanlardaki tutsak yol arkadaşlarımıza sahip çıkmayalım. Sayın Genel Başkanımız miting yapmasın ki susalım. Susturmak için de elinden geleni yapıyor. Sayın Genel Başkanımın fezlekesi 40'ı geçti. Ben ikinci sıradayım 34'te teze CHP'li olarak. Ali Mahir beni takip ediyor. Veli Ağbaba arkadan geliyor değil mi? Hep yarışıyoruz.
Yarışıyoruz onunla.
Evet. Dolayısıyla canı sıkıldıkça fezleke gönderiyor. Canı sıkıldıkça dava açıyor. En son geçenlerde oğlu Bilal açmış. Bilal dedim diye açmış ha bu arada. Bilseydim Mahmut derdim. Bilal dedim diye dava açmış. Hem ceza davası açmış hem para davası. Bir de bunların vicdanı da yok. Para davası açarken en az 250 binden başlıyor. En az bizi karıştırıyorlar birileriyle. Bizde çok para var diye düşünüyorlar. Hatta bu Ali Mahir'i daha çok öne alıyor. Bir Barış Yarkadaş diye bunun sevgilisi var televizyonda. İki Maybach varmış Ali Mahir'in. Villası varmış. Ali Mahir de gelirken araba parasını bize verdi. Yani yolda mazotu biz aldık yani.
Dolayısıyla dava açıyor, susalım istiyor. Ha bu arada işte geçen akşam Kassel'deydik. Bizi oraya bir İbrahim abi götürdü. Allah var 3 saatte götürdü Frankfurt Havaalanı'ndan. Çok iyi gittik yani Kassel'e. Kassel'e normalde normal araba 1 saat 40 dakikada gidiyor. Tren bile 2 saatte gider. Biz 3 saatte gittik. Abi yolu şaşırdı. Abi arabada soruyor. Diyor ki sen korkmuyor musun diyor bana. Adama bakıyorum CHP'liyim diyor. E abi neden korkacağız dedim. Bizim hanım da diyor senin için çok korkuyor diyor. Başına bir iş gelir diyor. Ali Mahir'in başına bir iş gelir. Deniz Gezmiş idam sehpasına giderken Hüseyin İnan'a dönüyor soruyor. Dede korkuyor musun diyor. Hüseyin İnan gür sesiyle diyor ki biz korkuyu Kerbela'da bıraktık diyor. Biz korkuyu Anafartalarda bıraktık, Conkbayırı'nda bıraktık, Dumlupınar'da bıraktık, Sakarya'da bıraktık. Mustafa Kemal Atatürk'e asker olarak bıraktık biz korkuyu. Ama Erdoğan ne bilsin bu duyguyu? Hiç öyle duygu yaşamadı ki o. O Kemal Atatürk ismini duydukça uykuları kaçtı. Hep Mustafa Kemal Atatürk'ten korkuyla yaşadı ve hep onu kıskandı. Şimdi okullara falan kendi resmini astırıyor. Anıtkabir'de 300 tane yancı bulmuş. Erdoğan Erdoğan diye bağırttırıyor. Zannediyor ki bunları yapınca Türkiye ayağa kalkıyor. Biz onu hatırlatıyoruz. Resim asarak, Erdoğan Erdoğan diye bağırtarak güç kazanma devri bitti. Sen yurt dışında vatandaşlara verdiğin sözün hangisini yerine getirdin be? Seçimlerde geldin, anlattın, meydan meydan söyledin. Telefon ücretsiz dedin, 60 bin lira. Arabalara yol vereceğim dedin, vermedin. Emekliye hak vereceğim dedin, vermedin. Yurt dışından milletvekili yapacağım dedin, yapmadın. Ama Özgür Özel ne dedi? Geldiğimiz gün Belçika'da inşallah seçimlerde yurt dışından bizim vatandaşlarımız milletvekili olacak dedi. Hiçbir sözünü yerine getirmemiş. Şimdilerde de çok ağır bir eklem ağrısı çekiyormuş. Ağır bir eklem ağrısı, romatizma ilerlemiş, eklemi sayıklıyor. Sürekli eklem eklem diyor.
Bir şarkı vardı değil mi eskiden? Ayten, Ayten. Susadığımda Ayten, Ayten diyorum diyordu. Acıktığımda Ayten, Ayten diyordum diyor. Bu da uykusu kaçtıkça Ekrem, Ekrem demeye başlamış. Ve sürekli Ekrem İmamoğlu'yla uğraşıyor. En son ne yaptı? Ekrem İmamoğlu'ndan casus çıkartmaya çalıştı. Ama buradan bir kere daha haykıralım. Ekrem İmamoğlu'ndan ve Cumhuriyet Halk Partilerden ne casus çıkar ne vatan haini çıkar. Sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'ne pislik atıyor. Diyor ki bunlar çaldılar. Bunlar malı götürdüler. Erdoğan'a biz hatırlatıyoruz. Çalma işini sizinkiler çok iyi yapıyor Recep abi. O kadar iyi yapıyorlar ki Merkez Bankası'nı teslim ettiğiniz adam 100 milyon soydu bu ülkeyi. Yazıklar olsun be. Devlet hava meydanlarına daire başkanı yaptığınız adam 24 kilo altın çıktı evinden, 2,5 milyon dolar para çıktı. Sen hırsız arıyorsan sağına soluna bak, Erdoğan çok hırsız göreceksin. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız Hakan Bahçetepe. Adam gibi adam, delikanlı, namuslu, onurlu. 300 bin lira rüşvet diye hapiste yatıyor. Gazi Osman Paşa AKP ilçe başkanının oğlu babasının kasasından 15 milyon çaldı, hesap soruldu. İşte AKP adaleti. Buna karşı susacak mıyız? Susmayacağız. Çünkü susarsak millet susar. Susarsak cumhuriyet susar. Susarsak laiklik susar. Onlara karşı biz her zaman en güçlü ses olmaya devam edeceğiz. Erdoğan atraksiyonlar yapıyor. Her yere el atıyor. Hatırlayın 2023 seçimlerinde bir masa kurmuştuk. Masa da iyi dağıldı bu arada.